Şimdi efendim e, başlayacağız. Neyle başlayacağız? Üçler, yediler, kırklar dedik. Sizden de çok fazla soru var bu konuya dair. Onunla bir girizgah yapalım. Ne diyelim? Şimdi Altay'da, Orta Doğu'da, Orta Asya'da, eski Türk mitolojilerinde ve halk kültüründe, aslında İslam inancında tümüyle birlikte kırk kutsal bir rakam olarak sayılıyor hocam. kırk rakamı. Mesela kırklı kişiler var, kırk erenler var, kırk şaman tarafından korunan kutlu kişiler var mitolojik olarak. Yine çocuğun kırkı çıkınca bazı ritüeller uygulanır. Ölen kişinin kırkı çıkınca dualar, yemekler edilir. Ee, anlayışa göre çünkü ruhun yaşadığı ev, evi terk etme süresi kırk gün. Bu nedenle kırk hep tarih boyunca inançlarda anlam kazanmış. Mesela Kırgız bayrağında da biz yine kırka dikkat çekeriz. Bu da e, Kırgız bayrağında bir güneş vardır. Etrafında kırk ışın vardır. Bu da kırk Kırgız boyunu temsil eder. Dede Korkut hikayelerinde, Manas destanında yine kırk kız vardır. kırk gün kırk gece düğünler yapılır. Ondan sonra kırk katır kırk satır uygulanır cezalar mesela. Hazreti Musa'nın Tur Dağı'nda geçirdiği kırk gün vardır. Yine Hristiyanlıkta da kırk aziz kavramı vardır. Bunlara ithafen kırk mum falan da yakılır. Nedir bu kırk? Bunu soracağım. Üçler, yediler ve kırklar. Hocam bu hususta ayetler ve hadisler var mı? Kur'an'ı, Kur'ani bir delil var mı?
Evet, ben de kardeşlerime hayırlı bir e, ömür dileyeyim. İnşallah bu programda e, bir hakikate değinmiş oluruz. Bir faydası olur yapacağımız sunumun. E, o itibarla davet için teşekkür ediyorum. Konular bilebildiğim kadarıyla alanımın e, gerektirdiği noktalarda sizlere cevap vermeye gayret edeyim. Bu üç, yedi, kırk rakamları, böyle sayısal bazı rakamların e, kültür dünyamızda epeyce yeri var. E, edebiyatımızda da hatırı sayılır bir e, görüntü söz konusu bu kavramlarla alakalı. E, kavramlar, sayılarla ilgili böyle hani mutlak olduğu gibi yok böyle bir şey deyip kestirip atmak e, bir yöntem. Hı hı. Ama hani sorunun içerisinde yer aldığı için ifade etmek istiyorum. Bunun böyle Kur'ani bir referansı var mı? E, üç kavramının öyle çok e, Kur'ani bir kavramı, Kur'ani bir karşılığı pek yok da yedi rakamı ile ilgili Kur'an'da ifadeler var. kırkla ilgili de var. Ama bu bizim kültürümüzde yer alan haliyle sizin sunumda ifade ettiğiniz türden hani böyle efsane, efsane, mitolojik unsurlarla madem Kur'an'da bu rakam geçiyor demek ki bu mitolojide doğrudur diyecek halimiz yok yani.
Bir soru.
Mitolojik unsur olunca artık ona e, bir kültürel birikim olarak bakarsınız, o kadar.
Şimdi böyle e, konularda ayetlerden, Kur'an'dan böyle parça bir kelimeyi veya bir kavramı, bir tamlamayı e, alıp da sonra onu kendi dünyanızda böyle şişirirseniz, e, büyütürseniz, onu adeta Kur'an'ın dediklerinin ötesinde tanınmaz hale getirirseniz, bu defa cevabı imkansız sorularla karşılaşmak e, durumunda oluruz. Evet, dediniz ki hani kırk rakamı Hazreti Musa'nın e, o dağ yolculuğunda Cenab-ı Hakk'ın onu bilgilendirmeye tabi tuttuğu o kırk gece, otuz gece artı on gece ifadesiyle kırk gece e, beyanı Araf suresinde var. yüz kırk ikinci ayette. O otuz artı on gece şeklinde. E, o Bakara suresinde de var. Gene Hazreti Musa ile alakalı aynı konuyu içermek üzere. Ve izvaadna Musa erba'ine leyleten, işte biz kendisine Musa'ya kırk gece için bir vaatte bulunmuştuk diye Bakara suresinin elli birinci ayetinde de geçiyor. Ama bu bir peygamberin eğitime tabi tutulduğu bir zamanla alakalı geçiyor bu kırk. Yani buradaki kırk zamanı ifade ediyor.
Hı hı.
Şahıs sayısı falan değil. Yani kırklar diyoruz ya yani. Orada gönderme şahıslar üzerinden. İşte bunlar kimlerdir?
Evet.
İşte işleri doldurulur. Şu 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 isimlerdir filan. Kur'an böyle isimler vermez bir defa. Bu ayrımı yapalım. Hazreti Musa ile ilgili olan da o kırk gece vahyin ona sunulması için belirlenmiş bir zaman dilimini karşılar. Araf suresi yüz kırk iki ve Bakara suresi yüz elli, şey elli birinci ayette.
elli bir. elli bir.
Bu kırk rakamı bir yerde daha geçer. Onu da söyleyeyim. Hani rakam Kur'an'dan referansını bulduk. Demek ki bu kırklar, üçler, yediler bu Kur'ani bir referansı vardır gibi sunulsun istemiyorum. Rakam var ama onun bağlamı bambaşka. Mesela Ahkaf suresi on beşinci ayette e, geçiyor. İnsanoğlunun e, yetişkinlik akli muhakemelerinin yerli yerince şekillendirildiği yaş olarak hatta izâ belaga eşuddehu ve belaga erba'ine seneten, işte kırk yaşına ulaştığı zaman artık şöyle akıllı uslu dualar yapar diye Ahkaf suresi on beşinci ayette bu beyana yer verilir. Dolayısıyla şimdi rakamlar burada var diye bunun üzerinden bizim edebiyatımızda, kültürümüzde geliştirdiğimiz şeyler bu Kur'anidir, bunun Kur'an'dan delili vardır demek e, çok kolay bir değerlendirme olur.
Evet.
Ben bu tür değerlendirmelere hani bu Kur'ani bir konudur yaklaşımında bulunmayı çok doğru bulmuyorum. E, yedi nedir? Yedi, yedi aslında E, göklerin sayısı olarak, katmanları olarak Kur'an'da yer alır. Ellezî halaka seb'a semavatin. İşte yedi kat göğü yaratan Allah'tır. Tabaka tabaka o gökleri yaratan Allah'tır. Yedi orada geçer. Ee, cehennemin kapılarının yedi tane olduğu ifade edilir Hicr suresinde. Yedi rakamı orada da var. Müminun suresinde ve lekad halakna fevkakum seb'a taraik diye bir ifade var on altıncı ayette. Biz sizin üzerinizde yedi tane yol yarattık diye böyle bir yedi rakamı orada da geçer. Müminun suresinde. Bu yedi, yani evrenin, uzayın veya diyelim galaksilerin sistemiyle alakalı verilen bu yedi rakamının biz gündelik ibadet hayatımızda özellikle tavaf ibadetinde e, bunu canlandırırız. Bu yedi rakamı bizim hayatımızda böyle bir e, ibadet alanında da kendini gösterir. İşte yedi defa döneriz. Onların her birine şavt denir. E, yedi tane olunca işte ona bir tavaf denilir. İşte biz niye tavafı yedi, yani bu dönüşü niye yedi defa yapıyoruz diye sorulunca hani bunun yüzde yüz cevabı şudur demek istemem ama e, tahminen işte bu evrenin yedi kat oluşundan hareketle biz sanki tavafımızı nihayetinde evrenin bu tesbihe kodlanmış haline biz de irademizde katılım gösteriyoruz. O yedi kat evren nasıl Allah'ı tesbih ediyorsa biz de varlığımızla Allah'ı tesbih etmeye gayret ediyoruz. Ee, onun için Kabe'yi tavafın e, o dönüş hareketlerinin yedi defa olduğunu beyan ediyoruz. Şimdi bu üç rakamı ise bu, bu bunun Kur'ani referansı çok iyi değil. Bu şimdi yedinin var işin içerisinde, şurada var, burada var diyoruz da bu üç öyle iyi bir <laughs> iyi bir pozisyonda değil. Mesela şimdi Hristiyanlarla alakalı işte onların üçlemesi.
Ne, ne demek hocam o? Hmm.
İnne lekad keferellezine kalu innallaha salisu selase. Allah üçün üçüncüsüdür diyenler işte nankörlük yapmıştır ya da küfre girmiştir diyor. Hem yani Maide suresinde e, ayeti kerime gayet net. Hatta Maide suresinde bu ayete ilaveten Nisa suresinde özellikle Allahu Teala'nın şöyle bir beyanı var. Ehli kitaba hitaben işte ey ehli kitap, dininiz hakkında böyle aşırıya gitmeyin. Allah hakkında gerçek olan sözden başkasını söylemeyin. Mesih, Meryem oğlu İsa Mesih Allah'ın elçisidir, onun kelimesidir. Allah onu Meryem'e vermiş, katından bir ruhtur. Allah'a ve elçilerine iman edin, sakın ha üç demeyin diyor. Ve la tekulu selaseten.
Ve la tekulu, sakın söylemeyin bu üç ifadesini söylemeyin diye e, ayet-i kerime Nisa suresinin yüz yetmiş birinci ayeti var. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Yani bir rakam Kur'an'da geçiyor diye bunu hep her her madem orada geçiyor, madem Kur'an'da geçiyor, demek ki bu çok kıymetli bir şeydir. Bunun üzerinden bir şeyler üretmek doğru değildir. İşte mesela üç ile ilgili böyle iyi bir şey yok. Fakat mesela ana rahminin üç karanlıktan oluştuğunu, üç perdeden oluştuğunu ifade eden bir ayet de var.
Evet.
Ee, Zümer suresinin altıncı ayetinde. Eyvallah o, o da var, ona bir şey demeyelim ama hani bu kültürün malzemesi olması itibariyle böyle şahıslar üzerinden üçleme yapılması iyi, iyi referanslara sahip değildir.
Evet.
Ee, bu ayrımı yapmak isterim. Ama sizin sunumda beyan ettiğiniz gibi yani e, bu kültürümüzün, e, edebiyatımızın içerisinde yer alan kavramlardır.
Çok, özellikle kırk.
Çok, evet, kırk üzerinde özellikle duruluyor.
Evet, çok fazla.
Yani buna dini bir kisve giydirildiği zaman e, eğer doğru bir ayrım yapılmazsa hatalı başka bazı sonuçlar elde ediliyor bu tür e, eşleştirmelerden.
Evet.
Mesela e, bunu kardeşlerimle mutlaka paylaşmak isterim. Belki belki bir yüreğe dokunur diye özellikle söyleyeyim.
Buyurun hocam.
Hani çocuklar için kırkının çıkması diye bir ifade var ama e, o doğduktan sonra kırkının çıkmasına çok fazla bir şey demiyorum. Kırkı çıksın, yüz kırkı çıksın, o çok mühim değil de kırk güne kadar ana rahmindeki çocuğun işte şu veya bu sebeple alınabileceği e, düşüncesi vardır. Böyle buna yakın fetvalar vardır. İşte iş ha, iş fetvaya dönüştüğü zaman, yani di, dini bir hükmün konusu olduğu zaman o kırk burada da geçiyor diye oradaki kırk da işte bir mazeret halidir.
Sakıncalı görülmez yani dinen kırk güne kadar.
Dolayısıyla kırk güne kadar işte çocuk ana rahminden alınabilir türünden değerlendirmeleri son derece tehlikeli ve sakıncalı bulduğumu da ifade edeyim.
Bunun nedeni ne? Ruhla alakalı bir şey olabilir mi?
Deniyor. Deniyor da e, ruhun insan bedenine ne zaman üflendiğinin böyle günle alakalı herhangi bir tayini Kur'an-ı Kerim'de kesinlikle söz konusu değildir. Aksine aslında bunun bir e, ergenlik çağıyla ilişkili bir boyutunu görebileceğimiz işaretler vardır.
Tabii.
Ama doğrudan ruhun insana, bebeğe kırkıncı gününde üflendiği Kur'ani hiçbir referansa sahip değildir. Böyle olduğu için de madem öyle bir kabul vardır, biz de ondan hareketle çocukları işte kırk güne kadar alabiliriz ana rahminden, işte kürtaj yapabiliriz gibi e, yaklaşımları son derece sakıncalı, tehlikeli buluyorum.
Peki. Şimdi bu halk kültüründe ve geleneklerdeki yeriydi tabii biraz önce de söylediğim şeyler, işte Altay'da, Orta Asya'da, Orta Doğu'da, Türk mitolojisinde birçok yerde biz özellikle kırk rakamına dair atfedilen gelenekler, görenekler, bir takım ritüellere şahit olduk tarih boyunca. Popüler bir diziyle de aslında hocam bu tekrar gündeme geldi.
Ben bir şey söyleyeyim mi Dilara?
Elbette buyurun.
Bir, bir gelenek deyince bir gelenekle alakalı çok kısa bir e, saptama yapmak istiyorum.
Buyurun. Buyurun.
Çok e, sırası geldi. Gelenek denen kavram kıymetli bir kavram. Kıymetli ama bu gelenek denen şey iki tarafı olan bir kavramdır bu. Bu bunun bir gelen kısmı var, bir de eklenen kısmı var. Hani gelenek diyoruz ya. Gelen bir, bir gelen var, bir eklenen var. Eğer mesele dini ise biz bunun gelmişliğine bakarız. Yani vahiy ile alakalı Allahu Teala bunu kitabında konu edinmiş mi?
Hı, hı.
Peygamberinin bu konuda herhangi bir ayeti tebliğ e, uygulaması var mı yani? Yapmış mı bunu? Gelen Kur'an'da yer alan haliyle vahye de diyoruz biz gelen. Eklenense işte o vahyin yorumlanması biçimiyle zamanın akışı içerisinde peygamberimizden sonraki nesillerin o gelen vahiy dediğimiz ilahi öğretileri yorumlama noktasında yaptıkları bir takım katkılardır. Ee, eğer katkılar noktasında bakacaksak o katkı eğer gelene uyuyorsa tamam, başım gözüm üstüne yani. Ama uymuyorsa, yanlış bir değerlendirme yapılıyorsa eklenenin din olmadığını belirlememiz gerekiyor.
İfade etmemiz gerekiyor kesinlikle.
Yani gelen eyvallah tamamdır ama eklenen gelene uyduğu sürece geçerlidir. Gelene uymuyor ya da özellikle de aykırı geliyorsa bu eklenenin gelenden olmadığını ve insana aslında bir faydasının da bulunmadığını tespit etmek lazım.
İfade etmek lazım. Peki.